Merhaba minik doğa dedektifleri. Bugün Dodo ile ormanda çok özel bir sır perdesini aralıyoruz. Ben Dodo. Her sabah olduğu gibi bugün de mor çiçeklerin üzerinde dans eden kelebekleri izlemeye geldim. Ama bir dakika, kelebekler nerede? Normalde bu saatlerde çiçeklerin üzerinde dans eden rengarenk kelebeklerimiz ortalıkta yok. Hemen büyütecim, büyük gözü çıkarıyorum. Çiçeklerin yaprakları buruşmuş görünüyor. Arılarımız da ortalıkta yok. Bu çok tuhaf. Tam bu sırada yaşlı bilge sincapımız Fındık Dede yanıma yaklaştı. Evlat, 3 gündür yağmur yağmadı. Çiçeklerimiz susuz kaldı. Kelebeklerimiz de nektar bulamayınca başka yerlere göç etmek zorunda kaldı. Aman! Hemen orman görevlilerimizi aramalıyım. Şans bu ya, görevlilerimiz çok hızlı geldi ve su tanklarıyla çiçeklerimizi suladılar. Bekleyelim bakalım. Kelebeklerimiz geri dönecek mi? 1, 2, 3. Aa, işte gökyüzünde ilk kelebeğimiz göründü. Arkasından bir tane daha ve bir tane daha. Ormanımız yeniden renkli bir tabloya dönüştü. Bugün çok önemli bir şey öğrendik dostlar. Kelebekler çiçeklerin tatlı nektarıyla besleniyorlar. Arılar ve kelebekler çiçeklerin tozlarını taşıyarak doğaya yardım ediyorlar. Su olmayınca doğadaki dengeler bozuluyor ve minik dostlarımız başka yerlere gitmek zorunda kalıyor. Peki sizce Dodo başka hangi orman sırlarını keşfetmeli? Fikirlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Yeni maceralarda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı ve zili açmayı unutmayın. Böylece yeni maceralarımızı kaçırmazsınız. Ben Dodo, sevgiyle kalın.